Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacım. Metin Hoca'dasın. Konumuz Lozan Barış Antlaşması. Baba Mudanya'yı işledik, Büyük Taarruz'u işledik. Başkomutanlık Meydan Muharebesi biliyorsun diğer adıydı. Orayla ilgili 4 soru ödevim vardı, yaptın mı? Yaptığını biliyorum abi. Çalışkan öğrencisin. Aylardır ders çalışıyoruz beraber. Yani ya da yeni gördüm bilmiyorum. Şimdi burada ekranda benim ders anlattığım kitabı satın almak için açıklama kısmına linkler bıraktım. Oradan satın almadıysan, almak istiyorsan alabilirsin. Şimdi biz ne yapacağız abi? Lozan Barış Antlaşması'nı işleyeceğiz. Soru çıkabilir. Hemen benimle gel. Abi hemen benimle. Hiç uzatmak istemiyorum. Bugün nasılsın? Ne var ne yok? İyi misin? Hal hatır sormayayım. Çünkü artık gün sonuna geldim. Ben çekimlerde. Onun için Lozan'ı da anlatacağım. Gidip dinleneceğim. Son video. Bak son enerjimle artık gidip göz kapaklarımı kapatmayı düşünüyorum. Ama ilk başta Lozan'ı sana öğretmek istiyorum abi. Hazır mısın? Rahat mısın? Suyun, çayın, çorban var mı? Gel bakalım abi, Allah'ın izniyle bu işi hallederim. Şimdi Lozan Barış Antlaşması 24 Temmuz 1923 tarih, imzalanma tarihi. Abicim şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Türk Devleti ile imzalanacak olan Barış Antlaşması'nın şartlarını belirlemek için İsviçre'nin Lozan kentinde bir konferans toplanması kararlaştırılıyor abi. Şimdi şöyle Mondros'u imzalamıştık, iptal oldu. Neyi imzaladık? Mudanya'yı. Sevr'i hiç imzalamadık. Yeni bir barış antlaşması lazım. Neyi imzaladık abi? Lozan'ı imzaladık. Şimdi İtilaf devletleri yine kendi çıkarları doğrultusunda karar almak, her iki taraf arasında görüş ayrılığı yaratmak için hem TBMM hükümetine davet gönderiyorlar hem de Osmanlı hükümetini davet ediyorlar. Abi bu gelişme sonucunda TBMM tarafından saltanat 1 Kasım 1922 tarihinde kaldırılıyor. Bu konu 4. ünitenin konusu olduğu için detaya girmeyeceğim. Şimdi Lozan görüşmelerine TBMM hükümetini temsilen Mudanya'daki başarısından dolayı İsmet Paşa temsilci olarak gönderiliyor. Ve Mustafa Kemal İsmet Paşa'nın başkanlığı yaptığı heyetten diyor ki neyden hiçbir konudan taviz vermeyin ama en önemlisi misak-ı milli sınırlarından, kapitülasyonlardan ve Ermeni devleti konusundan kesinlikle taviz vermeyin abi. Olay bu. Şimdi Lozan görüşmelerine kim katılıyor? İngiltere, İtalya, Yunanistan, Fransa, Japonya, Romanya, Yugoslavya katılıyor. Sovyet Rusya ve Bulgaristan sadece boğazlarla ilgili görüşmelere katılırken ABD de sadece gözlemci olarak bu Lozan görüşmelerine katılıyor. Şimdi bakalım Lozan'da neler olmuş. Bir kere Lozan Antlaşması 2023'te bitiyor falan, petrol fışkıracak, öyle bir şey yok abi. Mahalle ağzı tarihiyle konuşmayalım. Lozan'ın bir süresi yoktur. Orijinali sergilendi. Öyle bir hani şu tarihte bitecektir diye bir antlaşma değil o antlaşma. Savaş çıkar, tekrardan şartlar güncellenebilir. O ayrı bir olay ama şu an Lozan'ın iptali ya da geçersizliği diye bir durum söz konusu değildir. Lozan'ın gizli maddesi varsa, eğer çok gizliyse sen gizli maddesinin olduğunu nereden biliyorsun mesela?
Evet, şimdi birinci madde. Boğazlar konusu. Boğazlar başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir diyor. Abi başkanı her ne kadar Türk olursa olsun senin boğazların üzerinde uluslararası bir komisyonun söz sahibi olması tam bağımsızlık ilkesine aykırı mı? Aykırı. Egemenlik haklarımıza aykırı mı? Aykırı. Bak burayla ilgili soru göreceksin. Karşına çıkacak. Unutma. Kapitülasyonlar ve Duyun Umumiye İdaresi kaldırılacaktır. Osmanlı borçları Osmanlı'dan ayrılan devletler arasında paylaştırılacaktır. Kapitülasyonları kaldırdık mı? Kaldırdık. Duyun Umumi, hani bu bizim borçlarımız karşılığında yeraltı kaynaklarımıza el koyan bir komisyon vardı. Yabancılar tarafından kurulan. Abi bu ekonomik bağımsızlığımızın sağlandığını gösterir. Bu kadar basit. Azınlıklar konusu gündeme geliyor abi. Bir de buraya bir parantez açacağım. Şuraya bir yıldız koyayım da. Şimdi bir de protokolde eşitliğe de önem veriyor. İsmet İnönü gidiyor o konferansın olduğu salona. Bakıyor ki herkes de güzel koltuklar, Türk tarafına tabure koymuşlar. Tekmeye basıyor, diyor ki ben diyor burada oturmam. Aynı koltuklardan koymazsanız ben geri katılmam diyor. Ya aynı koltuk yok diyor ki bulunca başlarız o zaman. Abi kaldırıyorlar tabureyi, koyuyorlar aynı koltuklardan. Bu da protokol, yani küçük bir şey demeyeyim. Protokolde eşitliktir ha. Şimdi azınlıkları sürekli bahane edip iç işlerimize karışıyorlar abi. Azınlıkları Türk vatandaşı sayıyoruz. Sahip oldukları ayrıcalıkları kaldırıyoruz. Ve Lozan'la Avrupalı devletlerin azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışmasını böylelikle engellemiş oluyoruz. Yunanistan Batı Anadolu'da, yani Anadolu'da, Anadolu topraklarında yapmış olduğu tahribat karşılığında savaş tazminatı olarak Kara Ağaç bölgesini Türkiye'ye veriyor. Eğer bir ülke savaş tazminatı veriyorsa savaşı kaybettiğini ve Anadolu'da yaptığı tahribatı da kabul etmiş olur. Dolayısıyla Yunanistan'ın savaşı kaybettiğini kabul ettiğini, ayrıca Anadolu'da yaptığı tahribatı da yine kabul ettiğini söyleyebiliriz babacığım. Türkiye'nin doğu sınırı için Kars Antlaşması geçerli oluyor. Doğu sınırımız kesinlikle kazanmıştı zaten. Suriye sınırı için 1921 Ankara Antlaşması geçerli oluyor. Biz Moskova Antlaşması ile ve onun devamında Kars Antlaşması ile Batum'u zaten bırakmıştık. 1921 Ankara ile Hatay'ı bırakmıştık. Batı sınırı için Mudanya Ateşkes Antlaşması geçerli olacak demiş. Irak sınırı yani Musul sorunu daha sonra Türkiye ile İngiltere arasında yapılacak olan görüşmelere bırakılacaktır. Adalarla ilgili de Bozcaada ve Gökçeada'yı bize veriyorlar. 12 adayı İtalya'ya, diğer Ege adalarını da Yunanistan'a bırak. Bu çok kötü bir şey ama anlatacağım şimdi. Bir kere Kars Antlaşması'nın geçerli olması, yani otomatikman Moskova'nın geçerli olması, 1921 Ankara'nın geçerli olması, Misak-ı Milli'den tavizler verildiğini söyleyebiliriz. Musul sorunu Irak sınırının belirlenmesine engel oluyor. Sonradan gündeme gelen konuları içeriyor. Abi Lozan'da çözüme kavuşmayan tek konu Musul sorunudur. Birçok konu tekrardan gündeme gelse de çözüldüğü halde gündeme geliyor. Ama Musul sorunu hiçbir şekilde çözülmüyor. Gel gelelim adalara. Abi adaların büyük bir kısmını kaybediyoruz. Ya hocam Lozan ihanettir, işte böyle şey mi olur, toprağı sattı. Abi öyle bir şey yok. Dönemin şartlarına göre imzalanabilecek en iyi antlaşmadır bu.
Çünkü savaş, yani İngiltere hadi savaşa dese, Yunanistan tekrar girse abi bizim tekrardan o kadar yükü kaldıracak enerjimiz, askerimiz, paramız, silahımız yok ha. Bunu anlamak lazım yani. Diğer taraftan Türkiye'deki yabancı okullar Türk hukukuna tabi olacaktır. Türk hukukuna dahil olacak, ona uyacaktır maddesi var. Bu da yabancı devletler yine yabancı okulları, azınlıkları da bahane edip iç işlerimize karışıyor ya. Yabancı okulları bahane edip iç işlerimize karışmasını engellemeye yöneliktir abicim. Rum Patrikhanesi problemi var. Patrikhaneyi biz İstanbul'un dışına çıkartmayı çok istiyoruz ama burada çıkartamıyoruz aslında. Daha sonra Medeni Kanun'la da çıkartmak istiyoruz. Yine çıkartamıyoruz. Çünkü Patrikhaneyi yine bahane edip iç işlerimize karışacaklar diye ama onu da Türk sınırlarının dışına çıkartamıyoruz. Özellikle kapitülasyonları ekonomik bağımsızlıkla ilişkilendirin. Boğazların başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesi bağımsızlığımıza aykırıdır. Bunu bilin. Şu iki maddeden, ilk iki maddeden çok soru geliyor. Ayrıyeten şurada Kars Antlaşması'nın ve 1921 Ankara Antlaşması'nın geçerli olması Misak-ı Milli'den tavizler verildiğini bize gösterir babacığım. Şimdi gel gelelim, burada 3 tane madde verilmiş. Güzel. Evet, tam istediğim. Lozan Barış Antlaşması'nda yer alan bazı maddeler şunlardır demiş. Azınlıklar Türk vatandaşı kabul edilecek. Burada iç işlerimizin karışmasını önlemeye yönelik olduğu için ikinci madde doğru. Duyun Umumiye Teşkilatı kaldırılacak. Ekonomik bağımsızlığı korumaya yöneliktir. Boğazların uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesi baba egemen devlet anlayışının bağımsızlığımızın zarar gördüğünü gösterir. Dolayısıyla D seçeneği 1, 2, 3 sorumuzun doğru cevabıdır. Bak ne anlattıysam o şekilde çıkar karşına. Yani MEB de sana farklı bir şey sormayacak babacığım ha. Evet, şimdi ikinci soruyu çözelim mi? Geç burada bakalım. Bakalım buna mı bakalım ya da şu... Evet tamam, hadi ikinci madde soruya bakalım. Lozan Antlaşması'ndaki bu maddelerden aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Türkiye egemen devlet ilkesinden ödün vermediği demiş. Şimdi burada egemen devlet ilkesinden boğazlar konusunda ödün vermiş miyiz? Evet, vermediği demiş. Direkt yapamayız bu yorumu. Askeri sınırlamalar var mı babacığım? Şimdi burada bakalım. İki yaka. Evet. Türkiye'nin boğazların her iki yakasında asker bulundurmaması demiş. Evet var. Çözüme kavuşturulamayan konu var mı? Irak sınırı mesela Musul sorunu Türkiye ile İngiltere arasında yapılan yapılacak sonraki ikili görüşmelere bırakıldığı için var. Ekonomik bağımsızlığın sağlanmaya çalışıldığı var mı? Adli, mali, idari ve ekonomik ayrıcalıkları içeren kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Bu ekonomik bağımsızlığı sağlamaya yönelik olduğu için doğrudur ama A seçeneği yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevabıdır. Bir sonraki videoda abi milli mücadelenin sanat ve edebiyata yansımasını işleyeceğim seninle birlikte. Şu soru 1 ve 3 ödevindir. Ödevini yap gel, kitabını kap gel. Kitabın yoksa hani biraz sıkıntı yaşayabilirsin babacığım. Onun için kitabını edinmeni tavsiye ederim sana.
Diğer taraftan abi Lozan'la ilgili dediğim gibi genelde şu iki yıldız koyduğum maddeden soru çıkacaktır karşına. Kurumsallarda, soru bankalarında, LGS'de karşına çıkabilir. O ödevini yap, tekrarını yap. Anlamadıysan videoyu başa sar babacığım, sakin ol. Yanlışın çıkabilir, yaptığın yanlışları tekrar et. Bunlar senin için çok önemli şeyler. Bak onu söyleyeyim. Eğer tekrar yapmazsan branş fark etmez. Tekrar yapmazsan bu işi başaramazsın. Sabırlı olacaksın, disiplinli çalışacaksın. Ondan sonra inanacaksın kendine, güvenip ben yapamıyorum, anlamıyorum diye bir şey yok abi. Sen zekisin, neden anlamıyorsun? Zeki bir öğrencisin babacığım, niye anlamıyorsun yani? Anladın? Seni çok çok seviyorum. Açıklama kısmına bir göz at. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Ben uyumaya gidiyorum. <laughs> Hadi eyvallah.